Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Avrupa'nın en büyük havalimanı olan İGA İstanbul Airport'ta prenses gibi bir gün geçirmeyi deneyeceğiz. Bildiğiniz gibi daha önce zaten prenses gibi bir gün geçirmeyi denemiştim. Bugün bunu havalimanında yapacağız. Bizim için inanılmaz aktiviteler hazırladım. Ben zaten çoktan moda girdim. Gelin videomuza başlayalım. Merhaba. Selamlar. Kolay gelsin. Halkımı selamlamadan olmaz yani. Selam. Merhaba. Normalde prenses kimliğimle buraya gelmeseydim o sırada beklemem gerekecekti. Fakat burada Fast Track'ten hızlıca geçeceğiz. Hatta bakın burada beni bekleyen birisi var. Hoş buldum. Merhaba. Burayı bir çekelim. Görüyor musunuz? Beni artık Prenses Meryem diye çağırıyorlar. Bildiğiniz gibi bütün prenseslerin kendilerine özel bir taşıtları var. Benim de taşıtım burada duruyor. Hoş buldum. Merhabalar. Bakalım sığabilecek miyim bu elbiseyle? Hadi gidelim. Halkımı da selamlıyorum bu vesileyle. Selamlar. Buralar benden soruluyor. Selam. Selam. Buralar çok ferah. Gerçekten çok güzel. Bu arada gerçekten aracım çok güzel. Püfür püfür esiyor. Cinderella'nın bildiğiniz gibi bal kabağından bir arabası vardı. Benimkisi çok daha konforlu. En azından gece on ikide bal kabağına dönüşmüyor. Hello. Ben halkın prensesiyim aynı zamanda. Hangi prenses böyle yolda geçen bütün halkını selamlıyor? Bir tek bende var bu. Hello. İyi yolculuklar. Artık insanlar bana selam vermeye başladı, görüyorsunuz. Selam. Hello. Hello. Selam küçük kız. Şimdi yavaş yavaş artık ben de otelime yerleşeceğim. Arkadaşlar, teşekkür ederim. Arkadaşlar, otelimizin önüne geldik. Fakat burada bakın prenseslerine nasıl bir sürpriz yapmışlar. Welcome to İGA İstanbul Airport Princess. Hoş buldum. Bu arada dijital çağda prenses olmanın da işte böyle güzellikleri var. Eminim Pamuk Prenses'e hiç kimse böyle bir karşılama yapmamıştır. Ama görüyorsunuz benim ismim reklam panolarında. Aşırı mutlu oldum şu anda. O yüzden bu anı hemen ölümsüzleştirmem gerekiyor. Hemen bir story atacağım arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı bir karşılama. Gelin hadi otelimize gidelim artık. Bu burada dursun ama bak bunu değiştirmeyin ha. Bugün konaklayacağım otele geldik arkadaşlar. Havalimanının içerisinde kocaman bütün isteklerinizi karşılayacak bir otel var. Ben de bugün burada kalacağım. Gerçekten içerisini çok merak ediyorum. Nasıl? Gelin.
Şimdi sizlerle birlikte bir havalimanı otel odası turu yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada gayet şık bir yatak var. Fakat bakalım ne kadar rahat, şık. Şık olmasına şık. Oo, gayet güzel. Prenseslere yakışır bir yatak arkadaşlar. Şu elbiseyle bile gayet rahat hissettiriyor. Ama tacım düştü. Hemen tacımı tekrar takıyorum. Gelin bakalım odamızın manzarası nasıl? Daha önce eminim hiç böyle manzaralı bir otelde kalmadınız. Çünkü buradan terminali görüyorum. Gördüğünüz gibi insanlar check-in yapmaya çalışıyor. Manzaramız havalimanı manzaralı. Aynı zamanda odamızın ışıklarını görüyorsunuz. Şöyle elimi şu şekilde dolaştırmamla birlikte otel odasının ambiyansını istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ben pembe yapacağım ışıkları çünkü kıyafetime uysun. Şurada bir perde var, görüyorsunuz. Perdenin arkasında bir lavabo sizi karşılıyor. Oldukça minimal tutmuşlar. Çünkü insanlar havalimanına geldiğinde ihtiyaç duyduğu en önemli şey ne? Tabii ki yatıp dinlenmek ve duşunu almak. Burada tuvalet var. Burada da, burada gördüğünüz gibi duş var. Şimdi ben de üzerimi değiştireceğim. Bir prenses olarak tebdili kıyafete geçeceğim ve artık aşağıya kahvaltıya ineceğiz. Çünkü bütün gün bu elbiseyle gezmek, her ne kadar prenses olsanız dahi arkadaşlar, takdir edersiniz ki çok zor. Bu elbisenin etekleri tek başına iki kilo. O yüzden şimdi hemen üzerimi değiştiriyorum ve kahvaltı salonunda buluşuyoruz.
Prensesim hoş geldiniz. Hemen kahvaltınızı getiriyorum.
Hoş buldum. Tabii bekliyorum.
Afiyet olsun.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim prenses olduğumun herkes farkında bugün burada. Birazdan sizlerle birlikte prenseslere layık bir kahvaltı edeceğiz. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi şu anda masamızda envai çeşit ürün var. Prenseslere yaraşır bir sofra kuruldu. Meryem, havalimanında böyle bir kahvaltıyı nasıl buldun dediğinizi duyar gibiyim. Fakat burada istediğiniz gibi beş yıldızlı bir kahvaltı edebiliyorsunuz. Bu arada ben restoran tasarımını da çok beğendim. Her yerde pembe ışıklar var. İsterseniz gelin artık kahvaltımızı etmeye başlayalım. Hepsini denemeye çalışacağım elimden geldiğince. Ama önce portakal suyundan bir fırt. Müthiş. O zaman artık başlayalım. Ben direkt olarak bir pankekten bir, bir lokma alacağım. Çok güzel gözüküyor.
Burada görüyorsunuz yulaf lapası var. Yulaf lapası neden var biliyor musunuz? Güzel ve çirkinde bildiğiniz gibi bel var. Prensesimiz, ben çok severim elbisesine bayılırım. Onun en sevdiği kahvaltıdaki yiyecek yulaf lapasıymış. O yüzden yulaf lapası koydurdum. Hem de bence güne başlamak için oldukça sağlıklı bir tercih. Şimdi bu arada bir prensesseniz eğer yemekte bıçağı sol elinizde, çatalı da sağ elinizde tutmanız gerekiyor ve çatalı şu şekilde ağzınıza götüremezsiniz arkadaşlar. Bu şekilde götürmeniz gerekiyor. Prensesler çaylarını kahvelerini içerken mutlaka bu tabağı böyle tutmaları gerekiyor. Bence ben çok yedim. Birazcık da benim tebaam yesin ya. Birazcık da onlar doysun. Kamera arkasında çalışan benim halkım var çünkü. E hadi gelin kızlar artık ya, buyurun.
Teşekkür ederim prensesim.
Ne demek, rica ederim kızlar. Sizsiz boğazımdan geçmedi. Buyurun. Kahvaltımızı prenseslere yakışır bir şekilde yaptık. Konaklamamızı da hallettik. Artık alışveriş yapacağız prenseslere yakışır bir şekilde. Şimdi ben şöyle bir plan yaptım arkadaşlar. İlk önce sizinle birlikte bir Gucci'ye girelim. Prensesimiz bir Gucci gang'e katılsın. Hoş bulduk. Merhaba. Aa, burada çok kıyafet yok galiba. Kıyafet yok. Ayakkabılar, çantalar var. Mesela şu ayakkabı bence çok şık duruyor. Ben bunun fiyatını merak ettim. yedi yüz yetmiş beş euro. Kaç T L ediyor? yedi bin sekiz yüz T L ediyor. Güzel para. Şimdi ülkenin prensesi ben olduğum için aslında bu dolara, kuruna falan bir şeyler yapmam gerekiyor gibi hissediyorum. Aa, bu da çok güzelmiş. Bakın bu çok cool. Bu ne kadar aynı. Aynı tarz. Ay arkadaşlar, asıl şu ayakkabılar tam bir prensesin giyeceği tarz ayakkabılar. Bakar mısınız? Çünkü bildiğiniz gibi prenseslerin belirli bir topuk boyutu var giymesi gereken. Çok yüksek giymiyorlar. Bu aşırı şıkmış. Bu bir tık daha hesaplı. yüz euro kadar. altı yüz seksen beş euro bu da. En yeni gelen ürününüz hangisi? En önemlisi şu fosforlu neonlar mı? Neonları çok sevdiğimi biliyorsunuz. Gucci böyle neon çantalar çıkartmış. Bakalım bunun da fiyatına. Bunun fiyatı ne kadar?
yirmi bin beş yüz.
yirmi bin beş yüz T L bu çanta. Wow, yalnız şovmuş. Arkadaşlar Gucci'de fiyatlar böyle. Ben şunu çok beğendim ama asıl. Bu tam Meryem Can'ın tarzına uyuyor. Rengarenk bir gün geçirmektir. Gucci'nin klasik modeli. Rengarenk yapmışlar. Gucci'den çıktık arkadaşlar. Burada bakın beni hangi mağaza karşılıyor? Celine. Biliyorsunuz Lisa Celine'in yüzü. Hemen yanında Dior var. Jisoo Dior'un yüzü. Hatta ve hatta arkamızda da Y S L var. Saint Laurent. Orasının yüzü de kim? Rose. Hatta gelin bir Y S L'e gidelim arkadaşlar. Bir bakalım bu Rose kaç paralık çantalar takıyor.
Hoş buldum, merhaba. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Rose'nin Instagram'ını kopyalamıştım. Aslında Rose'nin Instagram'ına girdiğimde tonlarca Y S L çantayla birlikte vermiş olduğu pozla karşılaştım. Ama tabii ki bir Y S L çantam olmadığı için o fotoğrafları kopyalayamamıştım. Mesela şunu taktığını çok net hatırlıyorum. Zaten burada bütün Y S L çantaları taktı sevgili Rose. Hatta gelin bir fiyatına bakalım çünkü ne kadar. Bu kız nelerin reklamını yapıyor görelim. Arkadaşlar bu çantanın fiyatı bin yedi yüz seksen dokuz euro. Yaklaşık olarak yirmi bin civarında. Gayet şık, gayet güzel bir çanta. Bakalım başka neler var. Bu üzerime de uydu sevgili arkadaşlar. Bunun da yine bu arada Rose'nin Instagram'ında görmüştüm. Bu minik falan ama hiç zannetmeyin yani fiyatı çok uygundur. Bunun fiyatı ne kadar öğrenebilir miyiz?
Tabii ki de. Bu çantamız bugün geldi. Şansınızda çok beğendiniz sanırım.
Hmm, bak daha yeni gelmiş. Evet, çok beğendik.
Fiyatı bin dokuz yüz seksen dokuz euro.
Evet. yirmi bin küsür civarlarına denk geliyor. Yine dedim size ama bu küçük diye hani fiyatını çok daha uygun zannetmeyin. Wow. Aşırı güzel. Hadi bunu bir deneyelim. Normalde arkadaşlar prensesler yürürken asla ayaklarına bakmamaları gerekiyor. O yüzden ben de hiç ayağıma bakmadan süper bir dengeyle yürümeye çalışacağım. Takdir edersiniz ki bu birazcık benim için zor oldu. Çünkü topuklu ayakkabı giymeye alışık değilim. Hemen bir prenses selamı yapalım. Prenses tacımı çıkaracağım ve buradaki güzel tokaları deneyeceğim.
Kol mu mi? Saint Laurent'ın denemek isterseniz.
Saint Laurent'i deneyelim.
Marka takıntınız var galiba.
<laughs> Çok güzel gözüküyor.
Şöyle buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi aynada gelin bakarak bir takalım saçımıza. Aa, çok güzel oldu. Bir dakika, kombinimi tamamlıyorum. Aa, çok güzel. Çok beğendim. Peki tokaların fiyatını öğrenebilir miyiz?
iki yüz yetmiş beş euro.
iki yüz yetmiş beş euro. Baktığımız her şeye göre birazcık daha hesaplı geldi benim gözüme. Şimdi buradan çıkalım. Bottega'ya geçelim isterseniz. Merhaba. Hoş bulduk. Evet. Bu meşhur Bottega'nın palyaço ayakkabıları <laughs> gördüğünüz gibi. Aslında bunların daha da garip olanları var. Böyle bayağı plastikleri var. Onlardan yok galiba şu an sizde. Bu ayakkabıların fiyatı ne kadar? Ben merak ediyorum.
dokuz yüz kırk beş euro şu an onun fiyatı.
dokuz yüz kırk beş euro arkadaşlar bu botlar. Bildiğiniz gibi çok fazla tartışıldı. Palyaço ayakkabısına benziyor dendi. Ama şimdi ben yakından gördüm, şık gözüküyor. Özellikle ben çok fazla renk seven birisi olarak bayağı şık gözüktüğünü düşünüyorum. Ama hani şunlar daha okey bence. Şunlar bir tık ilginçmiş. Bunların otuz dokuzu var mı? Bir deneyelim mi?
Tabii ki hemen otuz dokuz.
Ama şu yeşilinkini deneyelim varsa. Ay bu ayakkabılar bildiğiniz gibi bütün influencerların şu anda ayağında. O yüzden ben giymek istemiyorum şu an. Ben bir prenses olduğum için yani herkesin yaptığı şeyi yapmayalım. Ama bu ayakkabılar çok meşhur biliyorsunuz. Ay şu çantalar, şu çantalar.
Çok güzelmişler. Çok beğendim. Diğerini de giyeceğim. Şu anda Cinderella moment yaşanıyor. Gerçekten ayağım çok oturdu. Bu ayakkabılar kesinlikle benim olmalı. Çok güzel.
Özellikle bu çantayla beraber kombinlediğimiz,
Aa, evet. Çok güzel oldu. Bayağı beğendim ya. Şu aynada bir kendime bakayım.
tabii ki buyurun.
Arkadaşlar ayakkabılar hem çok rahat hem de bence çok güzel gözüküyor. Bu çantayla da müthiş oldu. Bu çanta da yine sosyal medyada, yani eminim hepinizin karşısına çıkmıştır. Çok meşhur. Özellikle influencerlar, bloggerlar arasında. Ben de çok beğendim. Bu çantanın fiyatı ne kadar?
bin dört yüz euro olması gerekiyor. O civarda.
bin dört yüz euro. on dört bin gibi bir şey yapıyor. Bunu benim saraya yollarsınız ya.
Kesinlikle.
Bunu paketleyip bana yollayın.
Paketinizi yapıp hemen gönderiyorum.
Aynen aynen. Hemen gel. Hızlı kargoyla yollarsanız sevinirim.
Hızlı bir şekilde gönderiyorum.
Evet. Şimdi alışverişimizi yaptık. Artık birazcık hem yoruldum. Dinlenmek için lounge'a gidiyoruz. Bir beş çayı içeceğiz orada. Çünkü yani kraliyet ailesindeyiz bugün. Bence bir beş çayı, bir sütlü çayı hak ettik. Sütlü çay bulabilir miyim? Emin değilim. Sözünü vermiyorum. Ama sizinle birlikte güzel bir çay içeceğiz. Teşekkürler. Gördüğünüz gibi prenses olunca bütün lounge'ların kapıları size ardına kadar açılıyor. Bizim için arkadaşlar zaten bir masa rezerve edildi. Sonuçta prenses geliyor yani tabii ki bir masa rezerve edilsin. Gördüğünüz gibi masamıza bizim için çiçek de koymuşlar. Başka hiçbir masada yok. Şu anda İGA Lounge'da bir mola verdik bu arada. Gerçekten çok ferah, çok büyük bir alana kurulmuş yine. Teşekkürler. Hoş buldum. Kurabiyelerimiz de geldi. Arkadaşlar sütlü çayımız da gördüğünüz gibi benim için hazırlandı. Bu arada o kadar İngiltere'ye gittim, Londra'ya gittim. Orada sütlü çay denememiştim. Demek ki bugüne kısmetmiş. Hmm. Güzel. Hoşuma gitti. Olmayacak bir tat bekliyordum açıkçası. Bizim damak tadımıza uymayacak. Fakat böyle çayı yumuşatmış, güzel bir tat katmış. Çayınızı içtiniz, yemeğinizi yediniz. Hizmet bununla da bitmiyor. İsterseniz burada uçağınızı beklerken duş bile alabiliyorsunuz. Hatta isterseniz burada masaj bile yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben de sütlü çayımı bitiriyorum ve masaja gidiyoruz. Merhaba, hoş buldum.
Dizlerinizi buraya koyun.
Ha, böyle.
Evet.
İlginç. İlk defa böyle masaj yaptırıyorum.
Yüzünüz buraya gelecek.
Tamam.
Derin nefes alın.
Bak bir şey çıtlayacak şimdi.
Derin nefes alın.
<laughs> Ah, ah, çok iyi. Ah. Aa, çok güzel. Arkadaşlar masaj gerçekten çok güzeldi. Beni resmen yoğurdular. Fakat bu masaj benim yalnızca masaja olan açlığımı arttırdı. Şimdi sizinle birlikte spa salonuna gidiyoruz. Orada uzun uzun masaj yaptıracağız. Haydi. Masaj yaptırmak için iştahım kabardı demiştim biliyorsunuz. Ve direkt olarak doktor ayağıma geldi. İGA Lounge'dan çıkar çıkmaz burada spa ve beauty salonu beni karşılıyor. Ve burada istediğiniz gibi masaj yaptırabiliyorsunuz. Gelin.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Masaj odalarımız bu şekilde.
Müthiş. Bence direkt girelim. Şimdi sen git istersen. Ben zaten tacımı da çıkardım. Masaja hazırlanayım. Daha sonra görüşüyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda kendimi en prenses hissettiğim andayız galiba. Ben şimdi biraz yatacağım ve masajın keyfini çıkaracağım. Oh. Arkadaşlar masajımızın sonuna geldik ve ben şu anda kendimi aşırı rahatlamış hissediyorum. Hiç kalkmak istemiyorum. Devam edebilir mi bu sekans? Eğer gerçekten prenses olsaydım sarayda her odaya bir tane masöz koyardım. Hadi siz gidin artık, ben de üzerimi değiştirip geliyorum. Müthişti arkadaşlar. Gerçekten yeniden doğdum. Şu anda gün benim için yeniden başlıyor. Aşırı keyif aldım ve inanamıyorum nasıl böyle bir hizmet havalimanının içerisinde olabilir. Çünkü içerideyken tamamıyla havalimanında olduğumu unuttum. Bütün stresimden arındım. Sanki böyle çok lüks bir otelde gibi hissettim kendimi. Şimdi sizinle birlikte kuaföre gideceğiz. Orada bir manikür yaptıracağız. Saçlarıma fön çektireceğiz ve akşam yemeğine hazırlanacağız. Merhabalar. Hoş buldum.
Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Şimdi akşama hazırlanıyorum. O yüzden oje sürdüreceğim. Ama ojemizin rengi çok kritik arkadaşlar. Ojemiz asla renkli olamaz. Çünkü Royal Family'de arkadaşlar renkli oje izin yok. Yalnızca nude tonlarına, böyle minik, hafif toz pembe renklerine izin var. Queen, yani ninemiz buna izin veriyormuş bir tek. O yüzden biz de bütün bu royal kurallara uyacağız. Gayet güzel, temiz durdu. Çıkartalım. Aynen.
Gayet güzel oldu. Ters. <laughs> Ters. Hmm, teşekkürler. Çok güzel oldu. Taç saçlarıma güzel bir fön çektikten sonra kesinlikle çok daha güzel durdu. Son olarak ben makyajımı birazcık düzelteceğim. Birkaç rötuş yapacağım ve elbisemi giyeceğim. Sizlerle birlikte akşam yemeğine gideceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi akşam yemeğine artık hazırım. Bambaşka bir elbise giydim ve bu elbiseye gerçekten bayıldım. Bu arada elbisem H and M'den. Tacımı değiştirdim. Çok daha büyük bir taç taktım. Artık akşam yemeğine gidebiliriz. Arkadaşlar beni çok beğendiği için görüyorsunuz. Bayağı bir <laughs> videomu, fotoğrafımı çekti. E tabii ki ben de prensesim, kırmak olmaz yani. Poz verdim. Hem video çekti hem de bir sürü fotoğraf çekti. Başkalarına da selam verelim. Hello, selam. Herkes çok güleç ya. Çok sevecen. Hello. Ah, kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız? Her şey yolunda diyor. Şimdi biz de buradaki restoranlardan birisinde yemek yiyeceğiz. Teşekkür ederim. Çok güzel, sağlıklı bir sebze çorbası söyledim arkadaşlar. Çorba neden söyledim? Çünkü bir prensesin çorba içerken uyması gereken ekstra katı kurallar var. Şimdi sizlerle birlikte bunu deneyeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Çünkü gerçekten çok zor. Sağ elimize kaşığımızı aldık. Ve çorbayı normalde nasıl içiyoruz? Birçoğumuz, en azından ben böyle direkt olarak giriyorum. Hani yiyorum hızlı bir şekilde, ne kadar hızlı yiyebilirsem. Fakat bir prenses çorbayı yerken şu şekilde yemesi gerekiyor arkadaşlar. Şuna dikkat etmesi gerekiyor. Dışarıdan aldım. Görüyorsunuz. Asla çorbaya bakmamam gerekiyor. Dışarıdan alıyorum. Büyük ihtimalle prensesler çok hızlı yemesin diye koyulmuş bir kural. Çünkü bu şekilde asla hızlı yemek yemeniz mümkün değil. Fakat böyle yemesi bir tık zor ama bu çorbayı böyle içeceğim. Çünkü prensesim. Ay bu elimi de buraya koymamam gerekiyor. Hmm. Çok güzel. Evet, teşekkürler. Balığımız da geldi. Akşam yemeğini birazcık kraliyet ailesinden ilham alarak hazırlatmak istedim. Somon balığı söyledim. Yine Prenses Diana'dan gittim arkadaşlar. Diana yalnızca balık yiyormuş. Asla kırmızı et tüketmiyormuş. Normalde en sevdiği yemek bu arada ıspanak yatağında balıkmış. Ben ıspanaktansa balığımın altına salata koymayı tercih ettim. Yani ben de bir prensesim. Her şeyi de Diana'dan kopyalamaya gerek yok diye düşünüyorum. Hemen balığımızın da tadına bakalım isterseniz. Çatal sol elimde olması gerekiyor. Bıçak da sağ elimde. Şimdi balığımızın tadına bakalım. Vallahi çok güzel gözüküyor arkadaşlar ya. Rahmetli Diana hep benim sevdiğim şeyleri seviyormuş, sağ olsun. Prenses gibi yemeye çalışıyorum. Bu çatal hep böyle duracak dediğim gibi.
Bu prensesler bunu böyle nasıl yiyor ya? Çok zor. Çatalı böyle tutarak yemek çok zor. Bu arada mücveri sevmeyen varsa seri arkadaşlar küsüyorum. Mücveri nasıl sevmeyebilirsiniz ya? Bir de maydanoz sevmeyenlerle. Maydanoz sevmemek saçmalıktır ama kişniş seven de varsa kişniş bildiğiniz sabun. Sabun tadı bırakmıyor mu ağzında? Şimdi prenses olarak bu kadar beylik laflar etmemem gerekiyor. Belki toplumu ayrıştırırım fakat hani yani kişniş de seven ne bileyim, ne bileyim benimle konuşmasın. Akşam yemeği gerçekten çok güzeldi. Tam benim ağzıma layık şeyler yedik. Artık kalkabiliriz. Uzun zamandır sizden gizlediğim çok özel bir yeteneğim var arkadaşlar. Videomuzun sonunda sizlerle artık bu yeteneğimi de paylaşmak istiyorum. Gelin kapanışımızı orada yapalım. Sanatçı tarafımı ben bugüne kadar hiç göstermediğimi fark ettim. Aslında ben sanatla gerçekten çok iç içe büyümüş bir insanım. Zaten o yüzden bu tarz prenses konseptlerine vesaire çok kolay adapte olabiliyorum. Bugüne kadar kısmet olmadı. Kendime saklamak istedim ama artık zamanı geldi. Şu anda videoyu durdurun. Eğer tahmininiz varsa aşağıya yazın. Meryem ne yapacak? Meryem'in gizli yeteneği ne? Belki de görünmez olabiliyor bu kız. Evet. Şarkımızın adı, sizlere ithaf etmek istediğim şarkımızın adı All I Need Is You. All I Need Is You arkadaşlar. O yüzden şu anda kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle birlikte Avrupa'nın en büyük havalimanında prensesler gibi bir gün geçirdik. Çok eğlendik, masajlar yaptırdık, kuaföre gittik. Ve videomuzun kapanışında prenseslere yakışır bir şekilde piyanonun başında bitirmek istedim. Ne yaptın? Niye kapattın ya? Arkadaşlar e, ben çalıyordum aslında. Şimdi hemen kendimi kanıtlayacağım. En bayağı iyi olduğum bir parça var. Kapat artık videoyu, kapat. Bu arada İGA'ya ve paydaşlarına bu videoyu çekmemize destek oldukları için çok teşekkür ederiz.